Dünkü videodaki Şahin'i bilmem hatırlıyor musunuz? Dün bazı izleyiciler bunun Şahin değil Kartal olduğunu söylüyorlardı. Benim aldığım kaynakta Falcon yani Şahin yazıyordu. Nereden geldik bu Şahin'e? Dünkü Merkez Bankası'nın kararından geldik. Dün bazı yabancı yatırım kuruluşları aralarında Bloomberg'de vardı. Merkez Bankası'nın dünkü kararını Şahin olarak değerlendirmişti. Şöyle önümüzdeki dönemde bir arttırım daha yaparız ve T L'nin reel olarak değer kazanmasını sağlayacağız gibi açıklamalar nedeniyle. Bugün de BOFA, Bank of America, bununla başlayalım. Değerlendirmesi Merkez Bankası'nın kararına dair aynı şeyi söylüyor. Bu karar Şahin, Hawkish, Şahince. Bu rapordan okuyalım, size aktaracağım. İlk kez Merkez Bankası T L'nin reel olarak değerlenmesinden söz etti. Banka kurda büyük bir değer kaybı beklenmemesi gerektiğini söyledi. Biz Bank of America olarak bu yıl Türk lirasının reel olarak yüzde beş on değer kazanmasını bekliyoruz. Ne demek reel olarak değer kazanma? Yani T L yine değer kaybedecek, dolar yine yükselecek ama Türk lirasındaki değer kaybı enflasyonun altında kalacak. Enflasyon derken hangi enflasyon? BOFA'ya göre. Merkez Bankası'nın sene sonu enflasyon tahmini yüzde otuz altı. E yüzde otuz altının yüzde beş on altında kalacaksa o zaman işte sene başında biliyorsunuz otuz liranın hemen altındaydık. Oradan sene sonuna yaklaşık otuz yedi otuz sekiz liraya tekabül ediyor. Bütün bunlar BOFA'nın değerlendirmesi, öngörüsü, tahmini ama ya Türkiye'nin kendi gerçekleri var. Türkiye'nin gerçeği fiziki altına vatandaşın talebinin patlamış olması. Çünkü Türkiye'de şu anda enflasyon karşısında koruyacak borsa dışında bir enstrüman kalmadı. Vatandaşlar işte fiziki altına koşuyorlar, bir kısmı da dövize koşuyorlar. Bunun sonucunda kuyumcularda Türkiye'nin dört bir yanından benim aldığım bilgi farklı kaynaklardan gerçekten çok büyük bir artış, fiziki altına talepte çok büyük bir artış yaşandığı biçiminde. Bunun bir sebebi işte enflasyon karşısında koruyan bir enstrümanın kalmamış olması, mevduat faizlerinin düşük olması sebebiyle, enflasyon da bu arada yeniden yükselme trendine girmesi sebebiyle. Bir başka sebebi de bu arada seçim sonrasında kurda ciddi bir düzeltme yaşanacağı beklentisi. Halkta çok yaygın bu beklenti. Ve kurda yani dövizde bir yükseliş yaşanırsa gram altının fiyatı da kura bağlı olarak, dolara bağlı olarak fiyatlandığı için gram altının fiyatı da aynı şekilde çok ciddi sert bir düzeltme yaşayacak. Şimdi bu beklenti gerçekleşecek mi? Gördük, Merkez Bankası dün dedi ki buna izin vermeyeceğiz. Yani bunu ima etti. Çünkü T L'nin reel olarak değerlenmesini istiyoruz dedi. Ama ve Türkiye'nin işte kendi gerçekleri var. Kendi gerçeklerinden biri vatandaşın fiziki altın talebi. Diğeri ise bu arada düdüklü tencere. Benim sık sık kullandığım benzetme düdüklü tencerenin içindeki basınç kaynakları. Bunlar yüksek enflasyon ve yüksek cari açık. Yani bunu Merkez Bankası'nın rezervlerini satarak bir miktar dolardaki yükselişi engelleyebilirsiniz. Ama enflasyonu düşüremiyorsanız, cari açığı ciddi manada kapatamıyorsanız bir an gelir ve tencerenin kapağını içeride biriken basınç patlatır. O yüzden bundan sonra kurun nereye gideceğini enflasyonun düşüp düşmeyeceği sorusunun cevabı belirleyecek.
Kur demişken bu arada doların hafta sonu hangi seviyeden girdiğine de bakalım. Dün otuz bir liranın hemen altında bırakmıştık doları bankalar arası piyasada. Şu anda otuz bir lira sıfır dokuz kuruşta. Yani bugün on kuruşa yakın bir artış var dolarda bankalar arası piyasada. Çünkü kapalı çarşıdaki fiziki talep çok güçlü serbest piyasada. Ve bu da orada kurun yukarıya gitmesine yol açıyor ve işte bankalar arası piyasayla kapalı çarşının arasının kapanması için de bankalar arası piyasa tarafında biraz adımlarını açması lazım. Bugün kapalı çarşıda ise dolarımızı otuz bir lira on beş kuruştan oradaki bürolara satabiliyorduk. Gram altının fiyatını hem dolar T L ama hem de dünyadaki altının fiyatı yani ons altının fiyatı belirliyor. Ve bugün haftanın son günü ons altın biraz toparlandı. Tekrar iki bin yirmi beş dolara doğru yükseldi. Bu hafta işte iki bin yirmi dolar iki bin otuz dolar arasında gitti geldi. Çünkü bugün dolar endeksi yani Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endekste biraz gerileme var. Ne zamandır yüz dört seviyesinin üzerindeydi bu endeks. E biliyorsunuz dolarla altın birbirinin rakibi. Dolar endeksi yükseldiğinde altın geriliyor. Tersi de doğru. Dolar endeksi işte bugün olduğu gibi düştüğünde ons altını bu destekleyen bir gelişme oluyor. Bu dinamik bugün bir kez daha çalıştı. Ama asıl önümüzdeki günlerde, haftalarda, hatta aylarda altın ve bu arada gümüş fiyatını belirleyecek olan dinamik Fed'e dair, yani Amerikan Merkez Bankası'na dair beklenti ve o beklentinin de işte asıl odaklandığı nokta Fed faiz indirimleri de ne zamandır beklenen faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Yani bu Mayıs ayında bir indirim gelir mi mesela? Daha önce Mart'ta bekliyordu piyasalar ve o beklentiyle ons altın yükselmişti. Şimdi Mayıs'a kaydı ama bugün Goldman Sachs Amerikan Yatırım Bankası bu konudaki beklentisini yine revize etmiş ve şimdi diyor ki faiz indirimleri Mayıs'ta da değil Haziran'da başlayacak. Aslında bu altın için iyi bir gelişme değil çünkü öteleniyor Fed'in beklenen faiz indirimleri. Ve diğer yandan Fed'in en etkili üyesi New York Fed'in başkanı, başkandan sonra elbette en etkili üyesi Christopher Waller bugün yine bir açıklaması var. Dedi ki faiz indirimlerine başlamadan önce enflasyonun soğuduğu konusunda daha fazla kanıt görmek istiyorum. Şimdi bu da aslında altın ve gümüş için iyi bir açıklama değil. Nitekim bugün ons altın biraz işte birkaç dolar toparlandı ama gümüş, ons gümüş bu haftaki en düşük seviyesini gördü. Şu anda cuma akşamı yirmi iki nokta yedi dolarda. Ons gümüşü gerileten işte hem bu Fed'in New York şubesinin başkanının açıklaması, Şahin denebilecek. Yine aynı Şahin karşımızda. Şahin denebilecek açıklaması ama bu gerçek Şahin bu arada. Yani doğan görünümlü Şahin değil. Fed'in New York şubesinin başkanının açıklaması. Hem de Goldman Sachs'ın işte bu revizyonun bir miktar gümüşü olumsuz etkilemiş olabilir. Gümüş çok daha sığ bir piyasa altına göre. O yüzden oradaki haberlere bağlı fiyat hareketleri çok daha sert, altına göre çok daha şiddetli olabiliyor.
Amerikan borsaları ise biliyorsunuz canavar bir gün dün geçirdi. Bu canavar gün tanımını C N B C'den aldım. Dün S and P beş yüz yüzde iki nokta bir bir günde yükseldi. Ocak iki bin yirmi üçten bu yana en sert günlük yükseliş ve Nasdaq da bu arada yüzde üç bir günde yine değer kazandı. Bu da Şubat iki bin yirmi üçten bu yana en sert yükseliş. Bunun arkasında dün Nvidia'nın açıkladığı bilançonun, önceki gün açıkladığı bilançonun yine beklentileri yenmiş olması vardı. Bugün şu anda yataylar, Türkiye'de akşam saatleri, Amerika'da sabah saatleri ama teknoloji hisselerinin bilançolarına bağlı olarak hisse bazlı sert hareketler görülmeye devam ediliyor. Amerika'da Block, bu da yine bir gözde teknoloji şirketi. O da yine beklentileri yendi. Dördüncü çeyrek bilançosunu açıkladı dün gece ve piyasa öncesi işlemlerde yüzde on beş yukarıdaydı. Şimdi yalnız Amerikan borsaları konusunda bir uyarı yapmak lazım. Yani sahiden çok ciddi bir rally yaşadık ve bu tip rallilerden sonra fiyatlar çok şiştiği için sert düşüşler, sert kar realizasyonları gelebilir. Allianz C E O'su, bu bir Alman finans şirketi Oliver Bäte diyor ki, bugün onun bir açıklaması var. Teknoloji hisseleri özellikle çok tehlikeli noktalara geldi. Amerikan borsalarında aman dikkat, dikkatli olmakta sahiden fayda var. Geçelim bizim borsamıza. Ve haftayı her gün videoların sonunda yaptığımız gibi borsayla kapatalım. İyimserlik devam ediyor. Yukarı trend devam ediyor. dokuz bin dört yüzde ama bir direnç var. dokuz bin dört yüz otuzda oranın da üzerine çıkamıyor. Ve şimdi bugün bir bant hareketi yaptı yine dokuz bin üç yüz elli ile dokuz bin dört yüz arasında. Ve ek para gelmezse, girmezse de, sıcak para, taze para girmezse de dokuz bin dört yüzün üzerine çıkmakta zorlanacak gibi bir görüntü var. Ama geçerse de haftaya göreceğiz, hafta başına öyle bir hareket yapacak mı? Geçerse de o zaman önü açık. İleride üç yüz on bir dolardaki dolar bazındaki zirve var. dokuz bin altı yüz yetmişe tekabül ediyor. Yani şu anda bir böyle bir denge durumunda ama yukarıya da aşağıya da önümüzdeki hafta borsa kırılabilir. Biz her gün yaptığımız gibi sabahtan başlayalım. Sabah güne yüzde sıfır nokta on altı artı başladı. İyimserlik devam etti. dokuz bin üç yüz altmış birden yine dokuz bin dört yüz denemesi oldu. Geçti. dokuz bin dört yüz on altıyı gördü. Tekrar aşağıya indi. Hatta kar realizasyonuyla dokuz bin üç yüzün altına geriledi. Bir ara dokuz bin iki yüz doksan dördü gördü. Ama bütün gün aslında dokuz bin üç yüz elli ile dokuz bin dört yüz arasında hareket etti. Kapanış dokuz bin üç yüz yetmiş dört, yüzde sıfır nokta yirmi dokuz gün sonunda artı. Bankalar yüzde sıfır nokta altmış yedi yukarıda. Ama sanayi endeksi gün sonunda yüzde sıfır nokta otuz dokuz eksi. İşlem hacmi güçlü. iki yüz beş milyar lira BIST'ümde bu hafta iki yüz milyar lira üzerinde işlem hacimleri gördük.
Kağıt bazında büyük hareketlilikler var ama aynı zamanda da işte dokuz bin dört yüzde tıkanan bir görüntü var Borsa İstanbul'da. Pozitif ayrışan sektörler, bir kere bu Nasdaq etkisi devam ediyor ama ne demişti biraz önce gördük Alliance'ın C E O'su, aman dikkat. Bugün bilişim teknoloji bizim borsada yine iyiydi. Onun yanı sıra iletişim, inşaat ve G Y O'lar ve kağıtlar bor şeker tavan oldu. Emlak, G Y O, Reeder, Y O, Pegasus, Tarkim, Sabancı Holding, Agrot, Turkcell, Tofaş, Odaş, Oyak Çimento, Binler Holding, Kocaer, Traktör, bunlar hacimli pozitif ayrışanlar. Bugün hacimli negatif ayrışan kağıtların başında Ereğli geliyor. Ereğli'nin dün gece işte beklenen bilançosu açıklandı. Hayal kırıklığına yol açtı. İyi kar açıkladı ama faaliyet karı değil, ertelenmiş vergi gelirlerinden kaynaklanan tek seferlik bir kar. O yüzden işte beğenilmedi bilanço ve bugün kar realizasyonuna yol açtı. Diğer demir çelik hisselerini de aşağıya çekti bugün Erdemir. Ve demir çeliğin yanı sıra maden, orman, turizm ve KOBİ sanayi de bugün negatif ayrışan sektörlerdi. Kağıtlara baktığımızda da Kontrolmatik, Sasa, Gübre ve Vestel ve Koza Altın'ın yine bugün negatif ayrıştığını gördük. Direnç dokuz bin dört yüzde. Burayı aşarsa ileride üç yüz on bir dolardaki dolar bazında zirve var. Yani dokuz bin altı yüz yetmiş. dokuz bin dört yüz otuzu geçerse önümüzdeki hafta göreceğiz artık. O zaman hızlanır büyük olasılıkla. dokuz bin beş yüzde belki biraz takılır. Son tekrar hızlanır ve dokuz bin altı yüz elliye büyük olasılıkla kendisini atar. Bugün en çok alanlar ve satanlar, netteki satıcılar Ziraat Yatırım çok fazla satışı yok. beş yüz doksan sekiz milyon lira civarında. Karşılarında da çok fazla alım yapan da yok. İşte burada bir taze para girişi olmadığını buradan da görüyoruz. Q N B Finans Yatırım yedi yüz on bir milyon lira civarında. Yatırım Finansman beş yüz yetmiş altı milyon lira civarında alımları var. Q N B Finans bugün ne aldı diye baktığımızda Magen, Astor, Turkcell, Coca-Cola ve T S K B aldı. Peki Ziraat Yatırım ne sattı? İşçe, Reeder, Akbank, Aras Enerji ve Yeo Teknoloji sattı. Para girişi olanlar Sahol, Reeder, Yeo, Yapı Kredi, Garanti, Tarkim, Turkcell, Kontrolmatik, Ford Oto, Enka İnşaat. Para çıkışı olanlar Ereğli, Magen, Emlak Konut, T S K B, Vestel, Traktör, Kocaer, Petkim, Sasa ve Altın Yunus Çeşme Turistik Tesisleri. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Hafta sonu elbette bir ara vereceğim ama yarın kripto paralara bakacağım. Pazartesi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.